Kia ceed Premium cam kapatma sistemi. Bir adet cam modülü profesyonel, bir adet mini röle, bir adet de büyük röle kullanılıyor bu sistem için ve hiçbir zaman park halinde aküyü bitirmez. Ona göre sistem uygulanmaktadır. İster kapatma tuşu, isterseniz keyless konum tuşuyla kapatabiliriz. Yaklaşık bir üç saniye sonra bütün camlar aynı anda kapanır.